Dünyayı Değiştirmeyecek Fikirler Podcast'imize hoş geldiniz. Bugün karşımda Cem ve Murat var. Yine soracağım o soruyu inatla. Nasılsınız abi?
İyiyiz. Yani ben çok iyiyim. Harbiden buraya gelince iyi hissediyorum. Bugün de gene çok iyiyim.
Aynı şekilde ben de. Bir de bugün yeni bir konsepte başlıyoruz. O yüzden de bir heyecan var bende.
Evet, konseptimizi anlatmak ister misin Cem? Sonuçta mucidi sensin.
Şöyle bir karar aldık. Kitap, film veya dizide herhangi bir şey olabilir. Bunların böyle şey düşündük yani. Belli bir bölümüne kadar okuyalım. O bölümün hakkında konuşalım. Sonra devamını edelim. O bölüm hakkında konuşalım. En son kitabı, diziyi, filmi bitirelim. Genel bir konuşma yapalım gibi böyle bir fikir bulduk. Hem biz daha çok eğlenelim diye düşündük bu bölümleri hazırlarken vesaire. Hem de bence konu olarak da bir sürü güzel konu çıkar yani buradan.
Aslında bir seri yapma ihtiyacı hissettik yani. Seri şeklinde olsun. Hem de çok uzun bir video olmasın. Aslında benim düşüncem böyle. Yani o yüzden güzel gibi. Bugün Cesur Yeni Dünya kitabını konuşacağız. Distopya mı, ütopya mı? Artık bize neler hissettirdi, neler var, neler yok bunu konuşacağız.
Ben çok kısa şey başlangıcı yapabilirim. Sırf bu kitaba başlamak için, yani sırf bu seriyi başlatabilmek için ben yaklaşık 3-4 gün boyunca kitabı aradım.
Hı hı.
Ve sonunda birisinden ödünç aldım bir aylığına. Dolayısıyla şartlarımızı da buradan söylemek istedim.
Ve ben de söyleyeyim, Kindle'da Türkçesini bulamadım, aradım aradım olmadı. Satın almaya çalıştım olmadı. İngilizcesinden okudum. Yani İngilizcesinden de bayağı bir zor yani. Benim adıma zor. Hani bayağı bir zor yani ama uğraştım yani. Bir şeyler var kafamda. Siz benden daha çok biliyorsunuz. Ondan eminim. Bu geri dönme böyle hani geri planda kalma anlamında olmasın ama benden daha iyi biliyorsunuz. Sizden öğreneceğim şimdi. <laughs> Daha detayda neler olduğunu siz öğreteceksiniz bana.
Biz de senden İngilizce karşıtlarını öğreniriz ya. Bence o da güzel bir kazanım.
Yani, yani ben İngilizce konuşmayacağım.
Zor olmuştur abi ya bu arada. Çok fazla böyle kendine ait terimi var ya böyle hani gelecekle alakalı model vesaire.
Çok zor. Çok zor.
Evet.
Çok zor.
Mesela Bokanowski diye bir şey var mı?
Yani
Var değil mi?
aynısı.
Aynı isimde.
Tam Bokanowski olarak var.
Merak ettim.
Aynen. Yine öyle var yani.
Abi Epsilon falan onların hepsi aynı o zaman.
Onlar da hepsi aynı. Şimdi bu kitapla ilgili genel bir bilgi vermek gerekirse Ford T modelinden sonra yaklaşık 23 sene sonra mı? Böyle bir zamanda yazılıyor. Yani aslında 1930'larda yazılıyor. Kitabın çok ilginç bir şey var. Ford'dan önce ve Ford'dan sonra diye geçiyor. Bu da aslında onların miladı.
Milat.
Murat, sen bu Ford T modeline biraz aşinasın bir yerlerden. Neden böyle bir Ford'dan önce ve sonra dediğini sence neden yani? Bunu nasıl düşünüyorsun?
Ya T modeli o bant sistemine ilk geçişi herhalde orada referans veriyor. Çünkü bant sistemiyle aslında kapitalizm inanılmaz bir hız kazanıyor. Ve hatta sanırım yine Ford'un, yani bu T modelinden sonra ortaya çıkan işçilere de hani daha çok para verelim, daha çok para kazansınlar ki onlar da bizim aracımızı alabilsinler gibi bir kafaya geliniyor. Dolayısıyla T modelinin Bu anlamda önemli bir şey var. Yani bir mihenk taşı gerçekten. Kitapta direkt buna odaklanmış. Biraz şaşırtıcı ama bence iyi kullanılmış gibi duruyor. En azından şu ana kadar.
Yani aslında kapitalizmin böyle bir dönüşüm yaşadığı, bir değişim yaşadığı, bir sıçrama yaşadığı bir andan bahsediyor. Yani aslında kitap şimdiye kadar benim anladığım kapitalizmle bir derdi var. Bu kesin yani. Bu kapitalizmle derdinin üzerine çıkmış bu kitapla ilgili şeyler. Bir de bir kast sistemi var Cem. Ondan bahsetmek ister misin sen?
Ya şeyle başlıyor bu üretimhane, tam adını bilmiyorum da işte bu neydi? KSM diye geçiyor kısaltılması da şu an unuttum.
Kuluç,
KŞM miydi?
Kuluçka şey merkezi mi?
Kuluçka'nın.
Öyle bir şey işte.
Şartlandırma merkezi.
Heh.
Şartlandırma merkezi aynen. Orada başlıyor ve hani artık insanlar şeye geçmiş. Bu hani Ford'dan sonra bilmem kaçıncı yüzyıl artık yani teknoloji falan çok gelişmiş. Artık insanlık şişelerle meydana geliyor. Yani insanları şişe içinde doğuruyorlar. Kimse annenin karnından doğmuyor artık. Hani günümüzdeki insanlık yani. Ve şey yapmışlar yani bir sürü işte şartlandırma muhabbeti var. İşte size verilen o embriyoyken materyallerden vesaire sizin bir aslında doğalından ama yapay değil doğalından gerçekten biyolojik olarak bir kast sistemi ortaya çıkıyor. Yani seni o kasta göre zaten şartlıyorlar sen büyürken. İşte bu hipnopedya mıydı? O bir bilim dalı çıkıyor işte. Onları kullanıyorlar. Seni sürekli şartlıyorlar ve sen gerçekten diyelim ki atıyorum belli klaslar var yani işte alfalar en iyisi, işte beta bir altı, epsilon artık hani en alt tabaka falan. Ama mesela şöyle bir durum var yani o çok ilginç abi. Mesela o bir kırılma noktası bence kitapta. Epsilonlar epsilon olduğundan memnun. Yani betalar beta olmaktan memnun.
Evet.
Alfalar da alfa olmaktan memnun. Epsilonlar beta olmak istemiyor atıyorum işte. Betalar da onlardan <laughs> olmak istemiyor. Hani çok ilginç bir kast sistemi ama bu yani.
Aslında şu anda günümüz dünyasında mesela bunu bir kast sistemi olarak yaşadığımız dünyayı bir kast sistemi olarak düşündüğümüzde bir insanın doğduğu aile yapısından bir üst seviyeye geçebilmesi çok düşük bir ihtimal. Yani %2, %3 falan ya böyle bir ihtimal. Yani gelir seviyende bir üst sisteme geçebilmen, o üst seviyeye geçebilmen o kadar zor. Yani en azından o %4'ü de tamamen kapatmışlar. Kimse hayal etmesin. <laughs> Hani herkes kendi sisteminde devam etsin diye o sistem kapatılmış. Bir de şey var bu arada, bu kast sisteminde çok ilginç bir şey vardı benim yakaladığım. Bir tanesi muhtemelen Epsilon'du. Çok doğru hatırlayamıyor olabilirim ama çiçekleri ve kitapları sevmemeye şartlandırılıyor. Yani ne kadar ilginç yani kitaplar ve çiçekler bunları sevmemeye şartlanıyorlar.
Evet.
Onlar hayatın sadece başka bir şeyinde ama hep de mutlular. Her zaman da mutlular yani mutluluklarından hiçbir şey kaybetmiyorlar. Bir de şey var benim yine benim genel gerçek hayatta da çok dikkat ettiğim ya da nasıl denir takıntılı olduğum bir yer var. Tüketim. Tüketime bağlı olmak, tüketimden mutluluk duymak, tüketince, alınca mutlu olmak. Aslında kitabın şimdiye kadar anladığım kısmı yani tükettikçe mutlu olan insanlar yaratmaya çalışıyorlar. Şimdi bugünümüze dönüyoruz.
Mesela iPhone çıkıyor. Yani sıra oluşuluyor. Geçen AVM'ye gittim. iPhone'un ilk çıktığı hafta sonuydu. Yani o Apple mağazasını görmeniz lazımdı. Tıklım tıklım yani böyle iğne atsan yere düşmüyor. Ya yanından kaçarak geçtim böyle. Bu neden oluyor sizce? Yani aslında kitaptan biraz çıkacağım şimdi. Ya bu tüketim insana ne veriyor? Nasıl bir haz veriyor da bunun için çalışıyor insanlar? Yani bunun için çok şey yapabiliyor. Mesela Türkiye'de de ya da burada da aslında dünyanın her yerinde düşük gelirli biri tüketince mutlu oluyor. Çok ilginç yani. Tüketmese mutlu olmuyor. Sadece tüketimle çok gerçek o mutluluğu alıyor yani. Doktor?
Şöyle bir hareket geldi benim gözümün önüne.
Hı hı.
O da şey, avcı toplayıcılığa götürdü beni. Yani sahip olmak, yani onu alacaksın, sahip olacaksın.
Hı hı.
Senin olacak o. O senin, ya belki de şu an tamamen aklıma geldi. Hayatta kalma içgüdünü belki böyle diri tutuyor. Evet, buna sahip olursam hayatta kalırım gibi bir yere varıyorsun belki de. Yani bana onu canlandırdı.
Ya bir şey diyeceğim. Çimen Show'da şey vardı ya, neydi o? Fazlı fazlı. Her şeyi avcı toplayıcıya bağlıyor ya.
Fazla. <laughs>
Bizdeki de Murat ya. Her şey avcı toplayıcıdan geliyor.
Abi bu çok güzel oturdu ama. Bilmiyorum. <laughs> Belki böyle düşünen vardır.
Yo yo, bence de doğru bu arada. Seni eleştirmiyorum tabii de. Hani böyle çat diye avcı toplayıcıya geldim. Ben ama aslında şu an günümüzdekini söylemeye çalışıyorum. Tamam, sahip olmak, okey. O sahip oldu ve o mutluluğu yaşadı. Ama gerçekçi değil. Yani yaşadığın hayatta harcadığın o miktar senin ömründen ne verdiğine göre değişir. Avcı toplayıcıyken yani iki koşuyordu ve avı yakalıyordu. Şimdi iki koşmuyor yani. 2 kilometre koşuyor onu almak için. 20 kilometre koşuyor.
Aslında daha az koşuyor bence.
Yani
Şu an.
fiziksel olarak koşmaktan bahsetmiyorum tabii ki. Yani işe gitmek.
Ben de ben de.
Bak işe gidiyor. Bence daha çok koşuyor.
Hı hı.
Eminim daha önceki yani o avcı toplayıcı dönemdeki bir şey elde etme emeğiyle şimdi bir şey elde etme emeği çok farklı yani. Kendinden neler verdiğini bir görmek lazım yani. Çalışma düzenine bir bakmak lazım yani. Ne kadar insani, ne kadar doğru, o stres seviyesi, bu yani iş bulma durumları. En sonunda aldığın şey ne? iPhone. Okey, koy cebine devam et yani.
<laughs>
Ya ben bunu kendimde de fark ediyorum. Geçenlerde mesela tuhaf tuhaf alışverişler yaptım. Kot pantolon aldım, kazak aldım, böyle bir şeyler aldım böyle. Onun beni mutlu etmesini bekledim böyle. Ya bir şeyler almanın, insanlara hediye aldım buradaki arkadaşlarıma. Mutlu olmadım ama hani hiç hiç keyif vermedi yani. Artık o haz tamamen gitmiş bende. Satın almakla ilgili haz bayağı düşmüş yani. Mesela kendime kulaklık aldım. Siz de biliyorsunuz onu.
Bir haz yok yani. Satın almayla ilgili haz bende ölmüş. Böyle görüyorum. Neyse, kitaba geri dönelim şimdi. Kitapta Ford öncesi ve Ford sonrası deniyor. Bir de ne var? Oh my Ford var, değil mi?
Evet.
Oh my Lord yerine, yani aman tanrım yerine.
Hmm.
Aman Ford'um diyorlar.
Aynen, aman Ford'um ya.
Tanrıları Ford şu an aynen. Yani kitap.
Ya bu bayağı bir net bir mihenk taşı olmuş. Burada notlarıma bakıyorum. Kast sistemi var. Ha, bir de az önceki tüketim konusuna geri dönüyorum. Siz mesela tüketimden kendinizi ne kadar koruyabiliyorsunuz?
Ben koruyamıyorum. Nasıl koruya? Kim kendi tüketimden nasıl koruyabilir ki abi? Çok şey yani hani her şey tüketim ya. Yani o deminki sorduğun soruya cevaben yani hani kaçmak da zor bundan. Yani bu kadar reklamlar varken yani atıyorum işte örnek veriyorum bir iPhone örneği verdin ya mesela. Ben eminim ki o iPhone alan insanların %30 %40'ı şundan dolayı da iPhone alıyordur. Ya Seren abi iPhone almış. Kafasına düşüyor. Yani o iPhone fikri, o alet fikri kafasına düşüyor.
Hmm.
Yani bunu düşünmese bile sesli bir şekilde artık arkadaşında iPhone var. Gözün belki de yavaş yavaş ona takılıyor. Ya da bu herhangi bir marka içinde, herhangi bir alet içinde geçerli. Yani bir yandan o var yani senin sağındaki adam da var, sende yok. Solundakinde var, sende yok. İşte bir yandan reklamlar bunu destekliyor. Bir yandan YouTube'dan bir sürü influencer bak bunun kamerası şöyle de şu özellikleri yapıyor da böyle böyle yani acayip bir propaganda var sonuçta. O yüzden hani günümüzde bundan kaçan insan elbette vardır ama bir o kadar zor yani illa iPhone olmasa Z marka bir şeyin pençesine düşersin yani. Ben öyle düşünüyorum. Çok zor bundan. Çok nadirdir. Hani bunların hepsinden kaçabilen insan çok zannetmiyorum yani.
Ben kaçıyorum ya galiba. Yani ben bunu iyi kötü yapabiliyorum. Daha doğrusu ihtiyacım olmayan bir şeyin peşinde koşmuyorum ya. En azından işte elektroniktir, teknolojiktir. Ya benim ayda harcadığım şeylere baksak herhalde %70'i 80'i gıda filandır hani. Geri kalanı da böyle ufak tefek şeylerdir. Acil bir ihtiyacım yoksa. Yani bence kaçılabiliyor. Önemli olan o ihtiyaçları bence öncelemek. Benim ihtiyacım ne?
O zaten
Param ne? Nasıl bir şey denge kurabilirim? Bence bu kadar aslında.
ya dediğin tamamen doğru katılıyorum abi de şöyle bir durum oluyor mesela. Yani senin özellikle konuşmuyorum, genel konuşuyorum ben. Atıyorum şunu yaparsam şunu daha iyi yapabilirim gibi bir düşünce oluşuyor mesela. Aslında <laughs> yalan yani onu yapmayacaksın mesela ama onu kendine çok güzel kandırabiliyorsun. Ve onu yaparken fark etmiyorsun zaten. Aldıktan sonra 10 gün sonra hiçbir şey hayatında değişmeyince 15 gün sonra, bir ay sonra ha diyorsun. Sonra onu da unutuyorsun. Yeni model çıkıyor ya da başka bir şey çıkıyor işte yani alman gereken. Hemen diyorsun ki ya ben bununla bunun işi çok işime yarar falan. Aslında yaramayacak.
Şey gibi, biz ortaokuldayken ödev yapacağız diye bilgisayar aldırmaya <laughs> çalışmamız gibi tam olarak yani. Aynen, kesin hep ödev yaparsın bilgisayarda. Tamamen bunlarla uğraşırsın yani.
Aynen. Ya mesela örnek veriyorum. Ben şimdi kendime bilgisayar aldım. Bir tane dizüstü bilgisayar aldım işte. İyi özellikli bir bilgisayar ama mesela benim için aslında o kadar iyi özellikli bilgisayara gerek yok.
Ama ben böyle sanki olması daha iyiymiş, daha işime yarar falan. Aslında yaramaz abi. Kullandığım 3-5 tane program var. Onları orta seviye bilgisayarda gayet rahat kaldırıyor. Ama ben gidiyorum onu alıyorum mesela bir şekilde. Çünkü ya ileride diyorum şu olursa daha rahat olur, bu olursa daha rahat olur.
Şöyle yine böyle kitaptan biraz uzaklaşıyoruz ama uzaklaşalım. Kitabın bizde yani sonuçta oluşturduğu düşüncelerden konuşuyoruz. Mesela ben de teknoloji alışverişinde bir şey alıyorsam en son, en iyi, en son çıkan böyle tam top seviye alıyorum. Ama böyle çok uzun kullanıyorum yani. Bir bilgisayar aldım 2017 miydi neydi? 2025'te aldım diğerini. Yani 8 sene sonra almışım. Telefon desen yine böyle 5-6 senede bir aldığım bir şey. Böyle olunca düşünüyorum en iyisini almak sorun değil. Ne sıklıkta aldığın da sorun yani.
Evet, sıklıkla.
Buna ne kadar buna ne kadar bütçe ayırıyorsun? 8 senede bir bilgisayar almak yani bence okey. Bence normal bir durum. Ya da 5-6 senede bir telefon almak yine okey. İşte bunları böyle sık sık almaya başladığında sen aslında bir şeylerin pençesine düşüyorsun gibi geliyor. Bir de ben buna çok takığım. Ya biz bunun için çalışıyoruz. Çalıştığında verdiğin emeği hatırla ve ben onu neye harcıyorumu çok dikkat etmeye çalışıyorum. Murat kadar iyi değilim bence. Hani giderlerimin %70'i 80'i gıda değil muhtemelen. Kira dışıdır değil mi bu doktor bu arada?
Tabii tabii.
Ha, kira dışı. Bence o kadar yüksek değildir benimki. Ama yine de yapmaya çalıştığım bir şey var yani. Benim buna ihtiyacım var mı? Böyle her şeyi son raddede almak. Böyle ihtiyacım gerçekten somut olarak yüzüme vurduğunda almak mesela. Ya buna ihtiyacım olabilir diye almıyorum hiçbir şeyi. Ya benim gerçekten bir ekstra daha pantolona ihtiyacım var. Benim gerçekten bu ayakkabıya ihtiyacım var dediğim anda alıyorum. Yani bilmiyorum, dediklerine de çok katılıyorum Cem. Böyle al baskısı çok fazla. Yani bir internete girdiğimizde bunu al, onu al. Bak bu var baskısı çok fazla. Ama bundan geri durmanın mümkün olduğunu düşünüyorum.
Ya bence de mümkün ama işte gün geçtikçe bence daha da zorlaşıyor. Ya Türkiye için konuşmuyorum. Türkiye'de zaten şeyde. Hani dünya genelinde <laughs> konuşacak olursak gün geçtikçe daha çok zorlaşır gibime geliyor yani.
Kitaba bir atıfta bulunayım ben de tekrardan.
Lütfen, lütfen.
Kitapta bir o çiçek ve kitaplar mevzusunda mı bahsediyordu? Tam emin olamadım ama şey diyor ya, tüketilmeyecek hiçbir şey için hani enerji harcanmamalı diyor adam.
Aynen.
Yani müdür galiba.
Aynen o
Hı hı.
Öyle bir sistem kurulmuş ki evet her şeyi tüketimle aslında eşleştirmişler.
kuluçka merkezinin müdürü. Hı hı.
Onun dışına çıkabilecek durumda olan bir şey varsa direkt iptal.
Aynen.
Sistemden çıkarıyorlar.
Evet işte ben de o yüzden tüketim kısmına çok takıldım yani. Mesela bunu bir distopya olarak görüyoruz ve şimdi de şey diyoruz yani. Aa ne kadar bildi bugünleri falan diye.
Ama bence mesela az önce yayın öncesinde de Cem'le biraz konuşmuştum. Bu kast sistemini bulmak mesela bir yenilik değil yani. Kitabı eleştiriyorum şu anda. Ya bu bir distopya bilgisi değil. Ya da tüketimle ilgili böyle şeyleri bulmak henüz bende böyle wow nasıl bulmuş bunu dedirttiği bir şey olmadı şimdiye kadar. Ama böyle şey çok ilginç geldi. Sadece orada bir artı puan yazdım kitaba. Yani çiçeklerle kitapları almak, okumak bunlara yasak. Bunlar onlardan keyif almayacak şekilde tasarlanıyor. Ya şu anda düşünsenize kitap okuyamıyoruz. Ciddi anlamda okuyamıyoruz. Çok zor. Şu anda 100 kişiyle konuşalım. 95'i telefondaki bu odak süresinden, bu ekran süresinden dolayı kitap okuyamadığını söylüyor. Yani aslında o dönemdeyiz bir yerde de. Ve bunu biz kendimiz seçiyoruz. Hani klonlanmadık, öyle şey yapılmadık, öyle doğmadık. Ama biz kendimiz böyle görüyoruz. Sürüden ayrılmak mümkün mü? Benim bu sorumla kalıyor şu anda olay yani.
<laughs>
Gerçekten, buyur Cem.
Ben abi bu arada yani dedin ya bu kast sistemi yeni değil falan ama ben şundan etkilendim. Kast sisteminin şu muhabbeti demin de söyledim. Herkes kendi sınıfından memnun olması orada yeni bir yaratıcılık bence. Yani o olay bence o beni çok etkiledi yani. O en alt tabakadaki olan insan bile gayet hani ben okeyim diyebilmesi yani bundan dolayı gocunmaması sınıfından vesaire hani o ilginç bir şey olmuş yani düşünce olmuş.
Bence böyle bakınca distopya değil ütopya oluyor abi.
Ben zaten o soruyu soracaktım size birazdan. Şu an okuduğumuz 6 bölüm sizce distopya mı size hissettiriyor, ütopya mı?
Ya bence distopya olarak başladı şu anda. Çünkü evet bir mutluluk var. Farklı kastların hepsi mutlu. Öyle görüyoruz. Çünkü adam
Herkes mutlu. Şu an mutsuz olan yok zaten.
evet doğru.
Bir kişi hariç.
Bir kişi hariç. Ama çünkü adam bunu başlangıçta hani direkt şey yapmış. Biyolojik olarak sınırlandırmış bir. İki, kitaplar yasaklanmış. Bir yerde öyle bir bilgi de geçiyordu.
Evet.
Değil mi? Ford'dan önceki tüm kitapları yakmışlar falan.
Evet. Kitapların hepsi Ford bir savaş olmuş Ford'dan sonra sanırım.
Ha, evet.
20 24'te falan mı ne? O savaştan sonra zaten yasaklanmışlar hepsi.
Hepsi gitmiş.
Aynen.
Dolayısıyla müthiş bir şey var yani orada bir yani bilgisizlik var aslında, bir cahilleştirme var. Yeniden bir şey üretiyorlar. Yeni kaslarla yeni toplum yaratıyorlar.
Evet.
Ve dünya sadece herhalde bir yerden yönetiliyor. Öyle hissediyorum şu ana kadar.
Evet, merkezileşme var gibi.
Her yer birbirine bağlı.
Evet.
Evet, zaten uçuyorlar. Her yer birbirine çok yakın vesaire.
Evet.
O yüzden benim için hala distopya ilk 6 bölüm.
Ama şey sorusu yani herkes mutluysa yapay da olsa ya bunun yapay olduğunu da onlar bilmiyor ki sonuçta. Sen hani ya kimse düşünmüyor bunu. Yani kimse bir kişi hariç şu an yani kitapta bir kişiden söz ediliyor.
Kimse aymıyor bir şeye. Yani aysan olur, aymasan olur. Hani şey sorusu geliyor aklıma. Hani biz tabii ki kitabı okunca bize çok şey geliyor, distopik geliyor ama kitabın içinden bakacağın zaman sence bir ütopya değil mi bu ya? Hani mutlusun sonuçta, herkes mutluluğu arzulamıyor mu?
Sonuna da bağlı biraz. Bazen bir kişi çok şey değiştirir.
Ya ben ilk 6 bölüm. Tabii canım, ben 6 bölüm için konuşuyorum sadece.
Cem'in sorusuna tam benzer bir şey soracaktım. Yani bütün herkes mutluysa birey olmak ne kadar önemli? Aslında burada soru şu. Sen birey olmak mı daha önemli diyorsun yoksa mutlu yaşamak mı? Kimseyi yargılamam mesela. Ben mutlu yaşamak istiyorum diyen birini yargılamam yani. Ama buradaki durum bu. Sen bir birey değilsin. Sen bir şeysin. <laughs> Artık ne olduğunu da bilmiyorum o kitapta.
Makinenin bir dişlisisin yani sadece.
Heh, makinenin bir dişlisisin. Ya bir şeysin sadece. Yani kişisel zevklerin yok. Yani kişisel bir düşüncen yok. Ama mutlusun da mesela. Yani bunu seçene niye bunu seçtin denmez gibi geliyor yani bana.
Vallahi evet, ilginç yani. Şey falan bakalım, ben şu an karakterimizi merak ediyorum. Ne yapacak? Hani çok garip bir karakter yaratmış bence. Hani bir özgürlük savaşçısı. Bir yandan da ama böyle egoist. Kendini beğenmişliği de var ufak bir yandan. Utangaç da. Hepsinden var böyle. Nereye?
Sistemin hatası, değil mi?
Sistemin hatası aynen. Hani neye evrilecek çok merak ediyorum yani.
Bug.
Okurken çok eğlendim bu arada. Hani zaten çok böyle içeriden aman aman bir bilgi vermedik ama gerçekten bence okunabilir bir kitap. Hiç sıkmıyor. Beni şahsen hiç sıkmadı. Sonunu bilmiyorum nasıl olacak ama şu an gayet güzel başladık yani.
Murat, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben bu Kızılderililerle olan muhabbeti de merak ediyorum. Orada bir yaban kısmına gittiler.
Ha, son bölüm değil mi?
İşte New Mexico tarafına gittiler galiba. Oradaki hikayeleri merak, merak ediyorum. Çünkü oradaki insanlar hala anneleri tarafından doğrularak büyüyorlar. O yüzden oradaki karşılaşmayı merak ediyorum ve Bernard'ın yolculuğunu merak ediyorum.
Biz...
Ayrıca Lenina'nın yolculuğunu da merak ediyorum.
Orada şey,
Onda bir değişme, onda bir böyle aydınlanma olacak mı? O kısımda heyecan veriyor.
diğer kısımda doğan diğer kısımda ölür mü diyordu. Öyle bir şey
Evet.
Evet.
vardı.
Orada doğan orada ölür.
Aynen.
Asla bizim tarafa geçemez diyorlar.
Orada doğan. Evet, merak ediyoruz. O zaman birinci bölümümüzü şimdilik bitiriyoruz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.